28. dönem milletvekili seçimlerinde MHP'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan iş insanı Zehra Çelik resmi müracaatını yaptı. 28. dönem milletvekili seçimlerinde MHP'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan iş insanı Zehra Çelik, il başkanlığına giderek aday adaylığı başvurusunda bulundu.
Rabbim yolunu bahtını açık etsin inşallah. Tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Teşekkür ederim.
MHP Elazığ İl Başkanı Yunus Bal, aday adayı Zehra Çelik'e başarılar diledi.
Bugün çok genç, çok idealist bir kardeşimizin aday adaylığını açıklayacağız. Ben öncelikle kendisine olan bu güveninden çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyorum. İnanmış, bir şeyler yapmak için Haç ile Hilal'in savaşında taraf olmaya karar vermiş. Rabbim yolunu bahtını açık etsin inşallah.
MHP Milletvekili aday adayı Zehra Çelik, Elazığ'ın sorunlarını çözüme kavuşturmak için gayret göstereceğini ifade etti.
Partimizin kurucusu merhum Sayın Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in ve Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin emri altında milli görüş iradesine sahip, her zaman vatanımızın ve milletimizin çıkarları doğrultusunda hareket eden, vatanını, milletini ve bayrağını her daim daha ileriye taşımak için bu yola hayatını adayan bir kardeşinizim. Ülkemizin şu anda kendi otomobilini, kendi İHA ve SİHA'sını, kendi füzesini ve bunun gibi birçok ülkemiz adına önem arz eden ve üreten, savunma sanayinde çok üst noktalara gelen ve hedef Kızıl Elma yolunda tam bağımsız bir şekilde ilerlediğini görmekten mutluluk duyuyorum. Buradan Elazığ halkımız ve esnafımızın sorunlarını, fikirlerini ve görüşlerini dinlemek ve bunu meclise taşımak için bütün var gücüm ile çalışıp çözüme ulaştırmak için gayret edeceğim.